Herkese merhaba. Yani bu videoda biraz ahlaktan bahsedeceğim. Bayağı bir not aldım. Ted Bundy ile ilgili, işte ahlak felsefesi ile ilgili, evrensel ahlak, ahlak var mı yok mu? İşte ahlakın içsel değeri var mı yok mu? Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu ahlakı nasıl etkiliyor vesaire. Bu tarz konulardan bahsedeceğim. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi ahiret varsa ya da işte reenkarnasyon, ya Tanrı bizi bir amaç için yarattıysa, yani belli başlı bir ahlak yarattıysa yani, o zaman ahlakın içsel bir değeri vardır. Bir yaşamın bir amacı vardır. Yani hayatın anlamıyla da çok alakalı ahlak. İster reenkarnasyon olsun, ister Hristiyanlık, işte Budizm, şu bu, hiç fark etmez, İslam ya da başka bir şey. Ya herhangi bir din varsa, yani bu gerçekse, buna inanıp inanmamaktan bahsetmiyorum. İnançla, Tanrı'ya inançla Tanrı'nın varlığı aynı şey değil. Bambaşka şeyler, tamamen farklı şeyler. Tanrı'ya inandığın zaman Tanrı var olmuyor ya da Tanrı'ya inanmadığın zaman Tanrı yok olmuyor. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bizim inancımızdan bağımsız. Bizim inancımız bizi bağlıyor. Her neyse, e, Tanrı varsa ve ahiret varsa, yani bir amaç için yaratıldıysak, o zaman ahlakın bir içsel değeri vardır. İster birine yardım etmek iyilik olsun, ister kötülük olsun, yani fark etmez. Ahlaki kuralların içeriği çok da önemli değil. Ahlakın bir içsel değeri vardır o zaman. Yani evrensel ahlak vardır. Ancak Tanrı varsa ve ahiret yoksa, Tanrı bizi öylesine yarattıysa, işte bu Aristo'nun ya da işte deistlerin tanrısıysa, e bu durumda yani hayatın bir amacı yok. O zaman ahlakın da bir ama, e, şeyi olmaz. Yani nasıl diyeyim? Tanrı ahlak yaratmış olsa bile e, bir ahiret olmadığı için ahlakın bağlayıcı bir sebebi yok. Ya bunun felsefi kavramlarını pek bilmiyorum da işte ahlakın ontolojisiyle bağlayıcılığı falan diyorlar işte, her neyse. Yani bir ahlaki kuralın var olması benim ahlaklı olmam gerektiği anlamına gelmiyor. Cennetin veya cehennemin ya da daha farklı bir şeyin vaat edilmesi lazım ki yani ben bir amaç için ahlaklı olayım. Yoksa sadece ahlakın varlığı yani beni etkilemiyor, beni ahlaklı olmaya teşvik etmiyor. Dolayısıyla Tanrı varsa, ahiret yoksa, Tanrı ister ahlak yaratmış olsun, ister hiç umurunda bile olmasın, ahlakın o kadar da bir önemi kalmıyor. Yani evrimsel süreçte toplum halinde yaşadığımız için ihtiyaç duyduğumuz bir işte kurallardan ibaret oluyor. Evrimsel psikoloji ile ilgili işte hormonlar, genler, işte ne bileyim Westermarck etkisi, yok işte ne bileyim başka şeyler, her neyse. Onlar da, onlarla alakalı saçma sapan olgulardan ibaret oluyor. Yani içsel bir değeri olmuyor, evrensel bir mahiyeti olmuyor. Ama yine de önemli tabii ahlak. Her halükarda önemli. Çünkü dediğim gibi toplum halinde yaşıyoruz. Yani ahlak olmadan bilim dünyanın anasını ağlatır. Ahlak olmadan siyaset, gerçi siyaset her türlü insanlığın anasını ağlatıyor da her neyse. Yani ahlak önemli bir şey yani.
Her neyse. E, öte yandan Tanrı yoksa yani zaten ateizm bir gerçekse o zaman hayatın hiçbir anlamı yok. Ahlakın hiçbir değeri yok. Yani birine gidip tecavüz etmemle işte ne bileyim bir yetimin başını okşamam, ona işte sadaka vermem, iyilik yapmam arasında o kadar da büyük bir fark olmuyor. Ya fark oluyor ama o kadar da büyük bir fark olmuyor. Ya her neyse işte. Şimdi Ted Bundy haklı mı demişim. Şimdi ahlaki nihilizmden bahsedeyim. Ya ahlaki nihilizm, e, Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu konusunda tabii farklı fikirler oluyor ama e, ya ahlakın içsel değeri olmadığını, evrensel bir mahiyeti olmadığını söylüyorlar. Tanrı varsa buna rağmen yine de ahlakın o kadar da bir önemi yoktur diyenler de var. Tanrı yoksa, e, daha doğrusu Tanrı varsa ahlak vardır. E, ahlakın içsel bir değeri vardır ama Tanrı yoksa hiçbir e, ahlakın hiçbir evrensel değeri yoktur diyenler var. Ya ahlak var, öncelikle onu söyleyeyim. Ya ahlaki nihilistler ahlakın varlığını inkar etmiyor. Ahlak diye bir şey var. Hormonlarla alakalı, vicdanımızla alakalı ya da işte kültürler, toplum şu bu. Ya ahlak var yani, bunu biliyoruz ama o kadar da önemi yok diyorlar. Hani içsel bir değeri yok diyorlar. Bazıları ahlaki, ahlaki önermelerin anlamsız olduğunu söylüyor. Bazıları yanlış olduğunu söylüyor. Ya bunların farklı versiyonları var. O çok da önemli değil. Belki başka bir videoda detaylı bir şekilde bir kitap üzerinden falan anlatırım ama her neyse. E, Ted Bundy de şöyle düşünüyor. Yani az çok fikirleri şöyle. Ya, Tanrı'ya inanmıyor yanlış bilmiyorsam. E, ya diyor ki ya zaten ahlakın içsel bir değeri yok. Ben öylesine var olmuşum saçma sapan, saçma sapan bir şekilde. E kendim zevk için yaşıyorum. Bana ne sizin ahlak kurallarınızdan diyor. Ya bilmem kaç kişinin e, bilmem kaç kişiyi katletmiş, te- tecavüz etmiş vesaire. Hatta bir kadına da bir şey diyordu. Dur bir sözü düşüneyim de bir hatırlayayım bir saniye. Şu anda diyordu e, bir biftek yememle sana tecavüz edip seni öldürmem arasında bir fark yok diyordu. E çünkü ben ikisinden de zevk alıyorum diyordu adam. Yani eğer ki ahlakın içsel bir değeri yoksa o zaman bu adam haklı. Yani biz ona kural dayatmış oluyoruz. E tabi dayatmamız lazım. Öyle insanların sayısını azaltmamız lazım elbette ki ama adam kendince haklı. Yani bunu da söylemek lazım. Şimdi mahkemede dürüst olmak enayilik midir, rasyonel midir demişim. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bu sorunun cevabını nasıl etkiliyor? Ya şimdi rasyonel midir sorusu şöyle. Şimdi bazılarınız Tanrı'nın varlığını, yokluğunu, ahlakı, şunu bunu boş verip ya, dürüst olmak bir erdemdir diye düşünüyor olabilir. Yani dürüst olmamak kötü bir şey, böyle aşağılıkça bir şeymiş gibi düşünüyor olabilir. Ama rasyonel egoizm pek böyle değil. Şimdi rasyonel egoizmin penceresinden baktığımızda ahiret varsa, bak ahirete inanıyorsan demiyorum. Ahiret varsa ya da işte reenkarnasyon.
Bu varlık ve inanç mevzusu bambaşka şeyler. Özellikle vurguluyorum bunu. Ahiret varsa, Tanrı varsa o zaman mahkemede dürüst olmamak enayiliktir. Çünkü mahkemede dürüst olup da on yıl yatacaksın diyelim ki, tamam mı? Mahkemede dürüst olursan on yıl yatacaksın, dürüst olmazsan kurtulacaksın. Dürüst olursan eğer ve ahiret de varsa, ya tamam hani dünyada on yıl yatarsın biraz hani zararına bu ama asıl yani ahiretteki asıl menfaatine erişmiş olursun. Yani e, daha büyük bir menfaat için daha küçük bir menfaatini e, şey yapmış, feda etmiş olursun. Yani on lira için bir liranı feda etmiş olursun mesela. Aksi takdirde yani mesela yine ahiret varsa ama sen eğer dürüst olmazsan e, dünyada on yıl kazanırsın. Dünyevi bir menfaat elde edersin ama ahireti kaçırırsın. Yani bu durumda e, buraya ne demişim bir saniye. Buraya not almamışım onu da, neyse her neyse. E, şimdi ahiret yoksa, şimdi bir de ona geleyim. Eğer ki Tanrı yoksa ya da Tanrı'yı boş verin de işte ahiret yoksa, yani ahlakın bağlayıcı bir sebebi yoksa, ahlak var olsun olmasın fark etmez. Ahlakın bağlayıcı bir sebebi yoksa, ahiret yoksa, işte reenkarnasyon yoksa, bu durumda mahkemede dürüst olursan on yıl yatacaksın. E, dürüst olmazsan on yıl kurtulacaksın, yani kendini kurtaracaksın. Tamam, sen kendin yalancı olarak nasıl diyeyim? Yalancı olmak, dürüst olmamak seni kötü hissettiriyor olabilir. Sen erdemli bir insansındır belki. E bunu da göz önünde al- almak lazım. Ama vicdanı, şunu bunu işte erdem, dürüstlük şunu bir kenara bırakırsak, tamamen menfaat odaklı düşünürsek, <clears throat> rasyonel düşünürsek yani, e bu durumda senin mahkemede dürüst olman enayilik olur. Çünkü boşu boşuna on yıl yatacaksın yani. Zaten öldükten sonra yok olacaksın. Ama dürüst olmazsan yani ne güzel kurtulmuş olacaksın yani. Yaptığın her şey yanına kar kalmış olacak. Ama işte dediğim gibi bu ahiret varsa işler tamamen tersine dönüyor. Yani Tanrı'nın ve ahiretin varlığı ahlakı bayağı bir etkiliyor. Bu ahlaki naturalizm bu konuda çok saçma yani bence. <clears throat> Video kaç dakika olmuş ona da bir bakayım. O sekiz dakika olmuş, o bayağı olmuş. E şuraya şey demişim. Beklenti ahlaksızlıktır. Çünkü muhtemelen beklentinin cezası hayal kırıklığıdır. Tamam, insanlardan öyle ya da böyle bir beklentimiz var. Ama bu beklentiyi olabildiğince en aza indirmemiz lazım. Kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir adam olmamız lazım.
E, bu tabii başka bir konu. E, başkalarına ne kadar çok güvenirsek, ne kadar çok bel bağlarsak ihanete uğrama ihtimalimiz o kadar artar. Ama ister istemez Aristo'nun dediği gibi siyasi canlılar olduğumuz için, toplumsal canlılar yani sosyal varlıklar olduğumuz için başkalarına ihtiyaç duyuyoruz. Bu da bir gerçek. E şimdi daha farklı bir konuya geçmişim. Yani insanları dolandırmak mı daha büyük bir ahlaksızlıktır yoksa, yoksa kandırılacak kadar aptal olmak mı? Yine aynı şekilde ahiretin varlığı bu sorunun da cevabını çok etkiliyor. Diyelim ki ahiret yok. E bu durumda insanları kandıran, dolandıran bir insan <laughs> gayet de iyi bir insan. Yani iyi değildir de kötü de değildir. Yani biz ona kötü desek, ahlaksız desek de e, bizim onu tanımlamamız, yani iyi ve kötü diye tanımlamamız içeriği boş laflardan ibaret olur. Anlamsız, saçma sapan nitelemelerden ibaret olur. Yani adam gayet de kendi yararına olanı yapıyordur yani. Yani gayet rasyoneldir. Yani rasyonel egoizmin penceresinden düşünecek olursak, bakacak olursak gayet rasyoneldir. Öte yandan kandırılacak kadar aptal olmak. Şimdi yine aynı şekilde ahiret yoksa kandırılacak kadar aptal olmak kişinin zararınadır. Yani irrasyoneldir. Çünkü yani öldükten sonra yok olacağız. E bu dünyada sen aptal olursan, kurnaz olmazsan, zeki olmazsan, uyanık olmazsan, aklını çalıştırmazsan, insanların e, insanlara çok güvenirsen, işte o zaman bu tamamen senin zararına olur. Seni kazıklarlar. E, gerek maddi, manevi açıdan. Yani ne bileyim sevgili... E, ya neyse o konulara girmeyeyim de işte siz anladınız. Ancak ahiret varsa işte o zaman insanları kandırmak çok büyük bir ahlaksızdır ve ahlaksızlıktır ve tamamen irrasyoneldir. İşte burası önemli. Ya yine aynı mahkemede dürüst olmayla aynı mevzu. Ya insanları kandırırsan tamam, hani bu senin kısa vadede yararına, dünyevi bir menfaat elde ediyorsun ama ahiret varsa eğer o zaman sen ahirette yarrağı yedin. Yani <laughs> affedersiniz ama hani bunu söylemek lazım. Ee, cehennem e, bu dünyadaki menfaatten çok daha büyük bir zarar. Yani şöyle düşünün. Ya dünyada beş puanlık bir menfaat elde ediyorsun ama ahirette eksi yüz puan. Hani matematik üzerinden düşünecek olursak bu tamamen irrasyonel. Öte yandan e, aptal olmak, mazlum olmak o kadar da büyük bir ahlaksızlık değildir. Kötü bir şey tabii ama çok da önemli değil demişim yani ahiret varsa. Ya aptal olmak yine tabii ahlaksızlık, hani cahil olmak falan ama her neyse işte ya. Ya yeterince konuştum zaten. Kaç dakika olmuş video? on bir dakikayı geçmiş. Neyse. E, bu video bu kadardı. Başka videoda görüşürüz.